Bugünle ilgili bütün kiliselerimizi bereketlemek istiyorum. Rab, Kutsal Ruh için sana teşekkür etmek istiyoruz. Kutsal Ruhunu bizimle paylaştığın için bu en büyük armağanımızdır. Ve biz sana bunun için minnettarız, Rab. Çünkü Kutsal Ruh bizim boşluğumuzu dolduruyor. Bizi sadece dindar bir bakışıyla bırakmıyor, bizim hayatımıza büyük bir değer katıyor. Bizim içimizi dolduruyor ve bizi yeniliyor. Bu Kutsal Ruhla birlikte yaşayabilmek için lütfen bizi yönlendir, lütfen onu tanımamızı sağla, lütfen onunla birlikte zengin, iman dolu bir hayat, sevinçle, esenlikle, büyük bir coşkuyla yaşamamıza yardımcı ol. Mesih İsa adıyla bunu senden yalvarıyoruz. Bütün kiliselerimizi, liderlerimizi bereketlemeni istiyoruz. İyi bayramlar, kardeşler.